Mart ayı yani yeni sezonun başlangıcı, ağaçların sağlıklı gelişebilmesi ve verimli bir sezon geçirebilmesi için en önemli adımlardan biri iz düşümünü açmak. Bahçemde ağaçların iz düşümünü nasıl hazırladığımı adım adım gösteriyorum. İlk adım iz düşümünü çapalamak. Ağacın taç iz düşümü dediğimiz dalların gölge bıraktığı alanı tamamen açıyorum. Kış boyunca sıkışan toprağı hafifçe kabartarak oksijen girişini artırıyorum. Bu işlem hem kök bölgesini rahatlatıyor hem de baharda vereceğimiz gübrelerin toprağa daha eşit dağılmasını sağlıyor. İkinci adım aşı bölgesini korumak için set oluşturmak. Ağacın gövde ile toprak birleşim yerine küçük bir koruma seti yapıyorum. Bu setin amacı şu: sulama sırasında su gövdeye dayanıp aşı bölgesini çürütmesin. Yağmur birikmesin, gövde sürekli ıslak kalmasın. Bu küçük işlem özellikle genç ağaçlarda çürüme ve mantar riskini ciddi şekilde azaltıyor. Üçüncü adım iz düşümüne 3-4 adet su tutma seti yapmak. Bahçe düz bile olsa hafif eğimlerde su her zaman aşağı doğru akar ve bir noktada toplanır. Ben bu yüzden iz düşümüne 3-4 adet küçük set yapıyorum. Bu setlerin faydaları sulama suyunun tek bir yerde birikip çamur yapmasını engellemek, suyu iz düşümüne eşit yaymak, köklerin suyu daha dengeli almasını sağlamak. Özellikle yazın kurak dönemde sulama verimliliğini artırır. Bu yöntemle hem suyu daha verimli kullanıyorum hem de dallar altında kalan kök bölgesi daha homojen besleniyor. Peki bu setlerin sağladığı teknik avantajlar nelerdir? Su her noktaya eşit gider. Kökler suyu dengeli aldığı için sürgün gelişimi daha düzenli olur. Toprak erozyonu azalır. Özellikle bahar yağmurlarında suyun hızını kesip yüzey akışını azaltır. Besin yıkanmasını önler, hayvan gübresi ya da diğer gübreler bir noktaya akıp gitmez, her bölgeye eşit dağılır. Su tutma kapasitesi artar. Toprak suyu daha uzun süre muhafaza eder, yazın daha az sulama ihtiyacı olur. Aşağıya kaçan su engellenir. Eğimi çok hafif olan yerlerde bile suyun tüm yükseklik farklarını atlayıp uzak bir köşeye toplanmasını engeller. Bir nevi sulamayı akıllı hale getiren küçük toprak bariyeri diyebiliriz. Bu yöntem özellikle yazın kurak geçen bölgelerde suyun her damlamasını verimli kullanmak için büyük avantaj sağlar. Dördüncü adım üst gübreleme, hayvan gübresi artı toprak karışımı. Son adımda hazırladığım iz düşümünün üzerine yanmış hayvan gübresi yayıyorum. Bunu hafifçe toprakla karıştırıyorum. Bu karışımın amacı ağaca bahar başlangıcında ilk olarak besini vermek, toprağın yapısını gevşetmek ve mikroorganizma faaliyetini arttırmak. Sezon boyunca sürgün gelişimi ile meyve tutumunu desteklemek. Yanmış gübre hem yakmaz hem de yavaş salınımlı besin sağlar. Yani ağaca natürel bir güç verir. Sonuç olarak tüm bu işlemlerle ağaçlarım yeni sezona sağlıklı, hava almış, beslenmiş ve düzenli sulamaya hazır bir şekilde başlıyor.
Baharda iz düşümünü açmak hem bakım kolaylığı sağlıyor hem de yaz boyunca daha güçlü ve daha verimli ağaçlar demektir.